Söyleyin, pencereme konmasın bülbül, gönlümün dermanı gül açmayınca. Ellerimi kelepçeleyip atın zindana, ömrümün fermanı yâr gelmeyince. Verdiğim sözden dönemem asla. Zincirlere vurup ateşe atsan da, içimdeki fırtına dinmedi hâlâ. Ücra bir liman şehrinde sen olmayınca. Mevsimler geçse de yine yalnızım. Turnalar gurbetten selam getirmeyince, kalbimde yaktığın ateşi söndüremedim. Ok oldu kirpiklerin, göz vefa bilmeyince. Kalem yas tutup kâğıt feryat ediyor, adına yazdığım şiir okunmayınca. Döktüğüm gözyaşları dinmesin artık, lâleler baharda çiçek açmayınca. Unutamam o güzellikleri, hep duamdasın. Kardelenler üşüyüp boyun bükmedikçe. Geldik gidiyoruz, gelip de kalan yok. Konduğum mezarda sen olmayınca. Konduğum mezarda sen olmayınca.